Efendim anne. Ne? Şaka yapıyorsun. Tamam tamam geldik.
Ne oldu?
Yürü kafeteryaya.
Kafeteryaya mı?
Hadi afiyet olsun çocuğum.
Teşekkürler.
Ev yemeği bunlar. Öyle dışarılarda yediğiniz kuru kuru tostlara benzemez. Sen aldın mı?
Aldım, sağ olun.
Hadi börekten de alın.
Sağ olun, teşekkürler.
Şundan da al.
Ya anacığım sen ne yaptın ya?
Hoş geldiniz Nesrin teyze, bunlar ne?
Hoş bulduk kızım. Kaç gündür yemeğe gelemiyor Hakan çalışmaktan. Bari ben size getireyim dedim.
Ellerinize sağlık Nesrin teyze. Hora geçti vallahi.
Yiyin çocuğum yiyin. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Anacığım vallahi zahmet etmişsin.
Aman ne zahmeti canım. Hadi yiyin hepsinden.
Eksik olmayın vallahi. Çok güzel görünüyorlar.
Senin özellikle yemen lazım Aylin'cim. Zayıflaya zayıflaya bir hal oldun. Azıcık kilo alman lazım.
Ya anacığım rahat bırak kızı ya. Sen yaşam koçu musun? Sana ne? <laughs> Oğlum sen niye gülüyorsun?
Abi boşluğuma geldi vallahi. Pardon.
Azıcık kilo yakışır ona. Karışma sen. Hayır eve de getirmiyorsun. Ben gelmesem göremeyeceğim kızcağızın yüzünü. Nasılsın kızım, iyi misin?
İyi vallahi. İşte koşturuyoruz bildiğiniz gibi.
Hakan kendine dikkat ediyor. Çelik yeleğini giyiyor değil mi? Bak giymezse sen uyar onu ne olur.
Ya sanki okula velim geldi. Bu ne şimdi anne ya? Gelmişken Rıza babaya da çık istersen, notlarımı sorarsın.
Bak kızdırma beni. Sorarım vallahi. Sen sarma yedin mi? Aç bakayım ağzını. Oh, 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 oh. Afiyet olsun.
Valideye selamlar Hakan'cığım.
Afiyet olsun müdürüm.
İyi geldi vallahi ha. Ne durumdayız gençler?
Yaman'la yanındaki gencin resimleri her ekibe gitti.
Medyayı da servis ettik. Aranıyor yazısıyla döndürecek kanallar.
Güzel, güzel.
Bir de bunlar var baba. Bu ultrason resimlerini evde bulduk. Hande araştıracaktı.
Araştırdım komiserim. Bir kadın doğum uzmanına sordum. Resimlerdeki bebek 3 aylık bile değil.
Yani hücrenin içinde bir de kadın var öyle mi?
Kadın terörist mi? Sırma olmasın?
Yo, hiç öyle hamile bir hali yoktu. Gerçi 3 aylık belli olmaz ama.
Hamilelik testi yapacak halimiz yok.
Bir saniye. Bak bu resimlerin hepsinde seri numaraları var. Belki de her makine başka numara basıyordur. Belki resimlerin nerede çekildiği bulunabilir.
Hande, Volkan, Arda. Hakan komiseriniz az önce yeni görevinizi verdi. Bu resimler nerede çekilmiş bulacaksınız hadi. Kalanlar da gece nöbetinde.
Tamam, hadi görüşürüz.
Devriyeye çıkın. Ufak da olsa bir ipucu yakalamaya bakın. Saldırı hazırlığında oldukları apaçık. Şu bombayı patlatmadan yakalayalım. Hadi.
Anlaşıldı. Tamam Rıza baba.
Anlaşıldı.
Tamam Rıza baba.
Çok güzel.